Ve yılan yuvasına girer.
Başka çare yok. Bacımın izini bulmak için o yılanın inine gireceğim.
Şehzadem, bir Bizans kervanı yaklaşmaktadır.
Hey.
Sen de kimsin? Ne istersin?
Uçların hakimi, İslam'ın hizmetkarı, Osman Bey'in oğlu Şehzade Alaeddin'im. Yani sizin celladınız.
Aklını kaçırmışsın Türk. Tek başına karşıma çıkmakla hata ettin.
Öyle mi? Bak imdi bir korktum işte. O vakit şöyle yapalım. Haydır Allah!
Haktır Allah!
Seni öldüreceğim.
Benim ite çakala verecek canım yok. Gel hele gel. Ölüleri saklayın. Kisveleri kuşanın. Akhisar'a gireceğiz. Alplar, siz ikiniz benimle kaleye gireceksiniz.
Buyurundur şehzadem.
Sen de Gonca Hatun'la anda bekleyeceksin.
Buyruğundur şehzadem.
Buyurundur şehzadem ha. Hele bana bak bakayım. Kaçma. Gelece Hatun, Hele bu kılık ne? Sen nereye gelirsin?
Sen nereye, ben oraya medreseli.
Yok, öyle olmayacak Goncam. Düşmanın inine girerim derim ya. Yok, çok tehlikelidir, sen gelemezsin.
Tehlikeli öyle mi?
Öyle.
Biz seninle nerede tanıştık Alaeddin? Unuttun mu?
Hatırlarım ya, hatırlarım elbet. Germiyan'ın deli kızı Gonca Hatun.
Deli mi?
Deli ya, hem de zır deli.
Alaeddin.
Hele bir sakin ol.
Ben de geleceğim.
Ne? Sen de gel. Hatun'un sözü son sözdür gayrı.
Hı. Şöyle. Heh. Hem fena mı? Maziyi yad ederiz işte.
Dediğin gibi olsun. Hileci Hatun.
Alaeddin.
Haydi bakalım o zaman Hileci Hatun, öyle binersin. Haydi o vakit. Herkes tedbirli olacak. Sen burada bekleyesin. Atama haber göndermek gerekebilir.
Buyuruldur beyim.
Haydi bakalım. Hazır mısın Hileci Hatun?
Hazırım medreseli, haydi.
Haydi o vakit. Gazamız mübarek ola. Hadi. Hadi.